Evet sevgili dostlar, yeni bir gün ve yeni bir videodan, yeni bir seriden hepinize selamlar. Dostlar, ben bu oyunu çıktığı günden beri hep oynamak istiyordum. Biraz fiyatı artıyordu, biraz düşüyordu falandı filandı. Yeni oyunları, hatta ben bundan başka oynamak istedim oyunları falan derken bugüne kadar geldik. Ee, bugün oynamaya başlayacağız. Çok uzun bir seri olacağına eminim. En uzun serilerimizden birisi zaten Farming Simulator olması gerekti. Bu da ikinci sıraya geçebileceğini düşünüyorum. Öncelikle şu alttaki yazıyı okumak istiyorum. Şöyle mikrofona yaklaşayım ben. Dostlar, şu altta Streamer Life Simulator zorlu bir deneyim sunar. Gerçek bir yayıncı yaşamını, gerçek bir yayıncı yaşamını sunmaya çalışır diye bize kırmızı bantta bir yazı gösteriyor. Oyun bizim şu anki yaptığı, yaşadığımızı oyuna çevirmişler. Yani öyle bir oyun bilenleriniz de vardı zaten. Yeni oyun diyerekten başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam karakter de yapabiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam ben erkek olacağım. Oğlum erkek lan, ne diyeceğim unuttum.
Kız da güzelmiş.
Kız mı olak?
Kız olak kız.
Kız mı olak? Tamam, kız olak hadi. Tamam. Yayını başlat dedim. Oyun başlıyor. Aha, başladık. Dur. Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Ha, umarım diyor. Tamam. Pat hikaye başlıyor şimdi burada. Ee, double shot espresso alabilir miyim? Bir cappuccino alabilir miyim? Şimdi müşterilerle ilgilenin. Tamam falan, burada bir şeyler diyor. Acaba ilk kiminle başlamalıyım? Bize hikaye anlatıyor burada. İki kahveyi hatırlayamıyor musun? Sen aptal mısın? Patron bizi azarlıyor. Patron çok kızgın, dikkatli olsam iyi olur. Gene bir sakarlık yapacak o zaman. Bana o ses ne oğlum öyle? Kahve ver diyor.
Bırak sen yapıyorsun sandım. <laughs>
Yok. Aynen düşündüğüm gibi döktü.
Oh no.
Sen işe yaramaz aptal, defol git işimden. Aynen. Heh, bir de dayak yedik. Aynen. Bu dayağı çoktan hak ettin. Ha, bir de tekme yedik. Aynen. Daha ne, daha kötü ne olabilir ki? Bir de ağzımın üstünde vurdu. Bak kırk beş numara ayakkabıyla. Bir daha buraya gelme. Zaten bu işten nefret ediyorum. Hiç la. Başlarım ben böyle işe. beş saat sonra. Evet. E, simülatör şu.
Üf, G T R'ı gördün.
Yok.
Hadi. Paul Walker'ın arabası geçti.
Orayı videoda izlerim ben. Kahve dükkanının girişini bul. Arabayı ver bakayım abi sen bana. Kahve dükkanı.
Araba yok. Yürüyerek gideceğiz. Şuraya kadar arabayla mı gideceksin?
Dükkan burada. Geri ödeme.
Aynen abi.
Bilgisayar yok, ilk çalışacaksın. Demek ki bu adam top time yapıyor. Hem çalışıp hem iş yapıyor.
Böyle burada burada biz oyunun hikayesine göre bilgisayarı çalmamız gerekiyor. Ananı satayım. Mankenden bu ne oğlum?
E de o şişme bebek. <chuckles>
<laughs> Tamam. Kahve dükkanının girişini bul. Yönetim ofisine gir. Onu yaptık. Bilgisayarın parçalarını çalın. Aha. Ver abi.
Hele alsana parçaların hepsini.
Aldım ya.
Hepsini almadın.
Hepsini aldım.
He, tamam şimdi hepsini aldın.
Başka neydi?
Hele koltuğu da istiyor.
Koltuğu da mı?
Koltuğu da al.
Tamam lan, <laughs> sakin oldum aldım, sakin oldu.
Koltuğu da alıyorum.
Hadi şunu da alayım, arka plan falan yapar. Ver bunu.
Ver onu, ver, al onu.
Heh. Bak bu arabaların hepsi bizim olacak yakında. Sür. Ben ev nerede? Bisikletine bin ve buradan git. Eve, do eve doğru sür.
Abi fakirin gözünü seveyim ya. Adam orada araba var direkt bisiklet alıyor ya.
Değil mi? Benim ev iki yüz otuz kilometre aman metre uzaktaymış. Şimdi ben o kadar yolu gider miyim? Gitmem. Sivri zeka.
Dağlar taşlara sür.
Aynen, sivri zeka aklımda ne yaparım? Böyle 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 sürerim. Bir eve varalım biz ilk önce. Aç abi kapıyı. Iy, oğlum ben burada mı yaşıyorum lan? Masayı da alma oğlum. Dur bir dakika, dursun masa. Önce ben bir evi temizleyeyim. Bak temizlik olması gerek. Sevgili dostlar, burası uzun sürecek gibi.
Değil mi? Bir yayıncı odasıyız.
Nasıl? O nasıl oldu oğlum? Kullansana bunu. Ben bunları bir temizleyeyim geleyim sevgili dostlar hemen. Duvara sıfır. Aynen oldu. Şimdi ne istiyor? Malzemeleri koy diyor. Hemen abi. Ee, önce monitörü koy. Tamam. Ee, şu gerekli malzemeleri de koyayım da ben be. Ondan sonra direkt kasanın içini düzleriz. Koltuğu verme. Klavye, klavye, keyboard. Evet, İngilizce öğrenmeyi de mantıklı bir yönü. Böyle yamuk dursun. Severim. Mouse. Eski mouse. Mouse sol sağda olur. Ha, buna mouse demek için şahit gerek. Başka ne var? Modemi de, de abi koyak. Benim modem nerede? Benim modem sağda. Burada solda olsun.
Sol köşe, sol köşeye, sol köşeye.
En sol en sol köşeye koyuyor Hasan. İnternet hızı bile var yani bu oyunda. O kadar psikopat bir oyun.
Seninkinden hızlı çekiyordur o kesin.
Emin ol benimkinden daha kötü çekiyordur. Oyun ya.
Oo oğlum çok iyi be.
Uğraştırır bizi.
Yani. Başka? Şu Barbie mi? Bu ne?
Şişme bebek. Bununla eğlenirsin Burak.
Sus oğlum. <laughs> Bunu da buraya koy. Bak bunu sen istedin diye aldım ha. Yoksa hiç almazdım. Şimdi kasa. Çok iyi kasa. Ver abi kasayı. Şuraya koyduk. F başlat. B kurulum. Aynen kuruluma gel abi. Önce ne lazım? Motherboard. Motherboard.
İlk önce bir ekran kartı lazım. Ana, anakart lazım ilk önce.
Motherboard'u ara. Tamam böyle. V B B bir şey diyor.
Oo, RAM'lere bak. D D R altı.
H D D ne diyor? H D D de burada. Core X bir Lite.
Terabayt.
Koyamadım. Bunu şuraya istiyor. Soğutucumuz bile yok yani, öyle düşün Hasan. F kullan web sitesi. Ne yapayım oğlum? Web sitesi. Apps. Discord. Discord nerede? Dolu. Ee, Billy's House. Lan nereye geldim ya? He, Discord burada. İndir diyor. İndirdik bakayım. O lan download hızı biraz iyi gibi. Bize ne lazım? Upload hızı önemlidir bizde. Felix.
O P S'yi de kur.
Ben buradayım diyoruz. Çok kafa sallıyor ya bu adam. Ee, harika. Ne istiyorsun? Hak, ne istiyorsun? Kan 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 kanla. Ne diyorum ya? Süper popüler bir yayıncı olmak istiyorum. Ha ha dostum, iyi şanslar, bye. Vay şerefsiz, sattı bizi. Ben ciddiyim lan. Tamam tamam, sakin ol. Ne yapman gerekiyor? Heh. Yola gel. Ee, yayın yapma nasıl başlayabilirim? Öncelikle Dodo web sitesine git ve kaydol dostum. Dodo web sitesine git. Zamazor'dan mikrofon satın al. Ha, web sitesi Zamazor mikrofon, kamera, monitör, e, sandalye, bilgisayar, la, e, ben niye görmüyorum ki?
Ortada bak, ortada farenin altında.
Mikrofon en ucuzunu alacağız gibi. Bütçemiz ne kadar bizim? iki yüz dolar.
seksen beş, seksen beş lira.
iki yüz dolar bütçemiz var.
Al, al. En ucuzunu al. seksen beş lira al.
Galiba onu alacağız aslında, başka çare yok. E, satın alma işlemini tamamlayın. Zamazor'dan mikrofon satın al. Abi aldık. Uyu, uyu ve oyunu kaydet. Fakir. Fakir hissediyor.
Fakir. <laughs>
Ne oldu oğlum?
Oyun, oyun bile bize dalga geçiyor ya.
Heh, tamam yürü git. Ver abi. Parçala. Vah. Oha. Yerleştir diyorum. Abi mikrofonu da şöyle koydum. Okey.
Ağzına nasıl girmesi lazım.
Uyu abi. O- Lan oğlum ne yaptım? Uyu dedim sadece ya. F uyu, tamam. Sonunda oyundaki birinci günümüzü <laughs> bitirdik. İş yerindeki bilgisayarı çaldık. Kendi evimize taşıdık. Sonrasında bir tane mikrofon aldık. seksen dokuz dolar falandı. Şimdi hedefim beş yüz takipçiye ulaşmak. Eğer beş yüz takipçiye ulaşırsan, e, partnerlik için başvurabilirsin. Partner olmadan abone kazanamazsın.
Oo, oyun ciddiye bindi. Dolu. Bu yayını buradan açıyoruz herhalde. Yükleniyor. Tamam. Ya bir dakika bir dakika bir dakika.
Noxe.
Biz niye böyle düşünüyoruz ki? Abi bu isim bu. Kayıt. Allah Allah. Oha yaptım lan. Bir dakika. Evet.
Tamam reklam göster diyor. Reklam göster.
Bir dakika daha dedim kaydoldum. Şimdi sihirli bir değnek bul. Çünkü e, şaka yapıyorum dostum. O B S programını indir. Tamam, O B S programını indirmemiz gerekiyor.
Adam
Tamam, indirdim.
sorun yok. Hard diskimiz iki terabayt.
Donate Lab indirmen gerekiyor Ukala. Donate Lab. Bir de Smoke indir falan der. Ya direkt yayına başla der. İlk yayınımızı yapak, ondan sonra videoyu ben de gerçekteki videoyu kapatayım.
<chuckles>
Discount. Discount'a gel abi. Tamam, kurdum. Donate, neydi bu Donate Lab'i? Ee, banka hesabını doldurmaya hazırım. Ee, akış ayarlarınızı O B S'ten yapabilirsiniz. Anladım. Ben yalnız bırakmıyorum değil mi lan? Gitme bir yere.
Tamam Ops'a gir.
İzleyeceğim artı bir izle gerekiyor. Tavsiye. Ee, bir şey istiyor. Para kazanacak ekipmanını yüksel. Zamazor'dan bir kamera alabilirsin. Popüler değilsen bir kameraya ihtiyacın var. Kameralı yayınlar daha fazla dikkat çeker ama e, e, benden onun hakkında konuşma e, konuşmamı isteme. Neyse ben gidiyorum. Sinirlerimi bozuyorsun. Özür dilerim. Allah Allah. Ve teşekkürler kardeşim. Sonra görüşürüz. Evet, O B S'e geldik. Yayın anahtarı. Yayın anahtarı galiba şuradaydı Hasan. Bunu kopyalayabilir miyim? üç yüz doksan altı dört yüz. üç yüz doksan altı dört yüz üç yüz doksan altı dört yüz üç yüz doksan altı dört yüz.
dört.
Akış anahtarı, yayın anahtarı. Aynı şey mi acaba? Tamam.
Reklam göster diyor.
Reklam göster değil mi? Yayın açık olmalı. Tamam.
Aynen yayına.
Yorgunsun, yorgun hissediyorum. üç yüz doksan altı dört yüz üç yüz doksan altı dört yüz. Aynen. üç yüz altmış piksel.
Şimdi yayına başla.
Şimdi yayını başlat dediğim an oyundaki şeye geliyorum. F P S
Oğlum bu ne? on beş F P S.
on beş F P S kırk dört desibel. Just chatting konuşma şey yayın o zaman bu. Enerjim yüzde yüz, stres on beş. Umarım toksik bir tayfa gelmez. Şey düzelsin, stres düzelsin. He. Burası ikinci monitör, kamera falan. Ben yayını başlat dediğim an başladı. Aha.
Oy.
Ee, ben şimdi mesela iki kişi olduk. Ne? Jedi Zuk, Jedi Zuke. Hiç bu kadar kötü bir yayın gör, e, yayın görmemiştim. Bırak artık. Şimdi sahte hafıza oyunlar. Ne yapmam gerekiyor?
Lan Burak.
Heh.
Senin sesine göre aşağıdaki o ses, ses seviyesi yükseliyor ha.
Aynen, onu ben de fark ettim de. Şans, e, şansla başaracaksın.
Yo. Benim
Şunu oyunlar ve oynadığınız oyunlar daha haklı konuşmamıza yardımcı olur falan bir şey diyor ya. Vermek kaplumbağalar neden bu kadar yavaş yürür? Selam millet, bu yayını yine buldum. Ne var ne yok. Yeni buldum. Nasıl yayın yapacağımızı bilmiyorsanız durun. Baş baş konuşma lan. İlk defa yapıyoruz işte. altı kişi olduk bak. Anlık izleyici. Ondan sonra e, enerjimiz düşüyor mu? Yok, iyi gibi ya. Ne yapacağım şimdi? Böyle devam ediyoruz. E, böyle konuşacağız mı o zaman? Bu yayını izlemek tamamen aptallık, kapatın. Kedi kedi. Oğlum sen gel bize. Ben bir şey yapmadım ki sana. Bir dakika. Aa, çok hızlı hareket ediyor. Bir dakika kayıyor lan. Ben ne yapmam gerekiyor? Reklam.
Reklam gösterdi.
Reklamlar devam ediyor yetmiş sekiz saniye. Aha. Bir şey çıktı. Akış sırasında aniden çığlık at. yüzde altmış üç başarı olasılığı. Tıkladım. Ne olduğunu görmeden tıkladım. İnsan sizi konuşmaktan hoşlanmıyor. Heh. Bari iyi bir şey tıklamışım var ya. Çok iyi oldu. Aa, Donate Lab geldi. Delete, read. Kabul et. Eyvallah kardeşim benim. Sana çok teşekkür ederim.
Parayı al de, parayı al de.
Evet, parayı bulduk. Daha onu alayım mı? Aldım. Tamam. sekiz kişi olduk. Bayağı büyük bir kitlemiz var. altı nokta birlik bir toksiklik oranı var. on sekiz, yirmi. Bu ne oluyor? yirmi şuradaki. Toplam takipçi sayısı. Vay, bir de yirmi kişi olduk. Çok iyi şu anda. Çok ilerliyor. Bu gerçekten korkunç bir yayın. Bunu izlemiştik. Hemen okudum. Reklamlar akış, e, akışın akışını bozuyor. Kimse seni umursamıyor. Bırak gitsin. Sesin çok sinir bozucu. Benim sesim. Kendinizi utandırdığınız yayını ne? Bazı nokta nokta oyun karakterlerine aşık olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Kamyon. İnsan, bazı insanların, yani insanların demek daha mantıklı. Bir ses çaldı. Nasıl dinleyeceğim ben bu sesi? Başka Donate Lab falan geldi mi? Bakalım bir. Bir arkadaşımız da Quantum Quest dört kırk ikide altı dolarlık bir bağış yaptı. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Parayı al abi şuradan. Ee, Ninja King yirmi ikide iki dolarlık bir bağış yaptı. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. sekiz dolar oldu şu anda bakarsan bakiye. Gelir herhalde ya böyle. Ben bunu ne kadar sürdüreceğim mesela? Benim bilgisayar mesela bu oyunda hatırladığım kadarıyla bilgisayarın şeyi vardı. Bir adını unuttum. Hani bilgisayar e, soğutucumuz yok ya.
Süresi.
Soğutucu yok ya. İşlemci falan ısınıyor, mavi ekran veriyor diye hatırlıyorum.
Evet.
Ee, başka Donate Lab
Ben oyunu bilmiyorum.
yani yapabileceğimiz ne var? Parayı al diyelim şuradan bir. Ee, ne, yayın yapmak çok bağış yap. Yayın yapmak eğlenceli sanırım.
Eğlenceli.
Hayatımın aynen burasını diyelim.
Evet, chat okuyalım ya biraz. Bu akış çok sıkıcı. Kaplumbağam hızlanmaya başladı. Ya yürü gidin be. Berbat bir iş yapıyorsunuz. Yazıklar olsun size. Bu kalitede bir yayın kimse sizi ciddiye almaz. Hasan, o zaman buradan ne anlıyoruz? Bizim kalite yatmamız gerekiyor. Ama nasıl?
Evet.
kırk bir takipçi olduk. Toks-, toksiklik yüzde on iki.
Ekipman olarak. on iki.
on dört kişi izliyor. Bizim enerjimiz sıfır.
on üç oldu. on üç oldu.
Enerjimiz sıfır. Bu enerjiyi iyi kullanmamız gerekiyor diye hatırlıyorum. O zaman ne yapıyoruz? Kapanışı yapıyor muyuz? İğrenç bir yayın. Tamam, al kapatıyorum.
Aynen.
Al yayını kapatıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere sevgili dostlar. Yarın ya da ondan sonraki gün yine e, görüşebiliriz tekrardan. yüzde otuz eh. Yani o zaman şey yapayım ya. Stres on altıya çıktı. Bir dakika. Lütfen en sevdiğin yayıncı yayıncı yazın. Bağış alınız. Bağışı Donate Lab'den kontrol edin. Bir dakika. Donate Lab'i ne yaptım lan ben? Ha, burada. yedi dolarlık bağış. Bunu da kabul ediyorum. Adını okuyamadım. Adını okusaydım çok olurdu.
on üç dolar geldi.
elli bir takipçi olduk. on yedi, on yedi kişi şu anda mevcut izliyor. Toksiklik yüzde on yedi. Muhtemelen bir on beş kişisi falan bizi zorbalamaya çalışıyor. Onu anlıyorum. Kimse senin aptal hikayelerini dinlemek istemiyor. Dinlemesen dinleme. Hey millet, bu yayını ilk kez gördüm. Burası iyi mi? Tabii ki oğlum. Bir mesaj gönderin. Clear tüm mesajları siler. Bir dakika. Dostlarım. Yeni başladım. No zorbalamak.
Küfür etmen.
Siz bir dakika, ne tür yayınları izlemeyi seviyorsunuz? Ne tür yayın, yayın, ne tür yayınları izlemeyi seviyorsunuz?
Oyun, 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 oyun.
Sohbet mi? Oyun mu, sohbet mi? Aynen bu. Dostlarım yeni başladım. No zor, e, zorbalama. Siz yapmak. Yes zorbalama. Yazmıyormuş lan.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Me bu yayını izlemeyin. Tamam, izlemiyorsan çık git. elli dokuz takipçi oldum yani. Beni beğenmiyorsan nereden alacağım bunları? Enerji seviyemiz düştü. Yayını kapatalım. Dostlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Oyundaki şeye göre. <laughs> Yayını durdur. Evet, Donate Lab'den üç tane de para geldi. on iki on üç dolarımız var. Warnut Quantum Kutes yirmi iki topla abi, çok iyi para bulduk.
yirmi altı dolar geldi.
İlk yayından böyle para kazanıyorsun, ne güzel hissettirir ya. Enerjimiz çok berbat şu anda. Yatağı kullan abi, uyu. Yatağı kullanak, save alak ve oyundaki üçüncü günümüze geldik.
üç tane bildirim var.
Ne bilirim.
Şeyde var. Yıldız yerinde.
Ha, becerilir. Buna veriyorum. Beceri aç. yirmi beş dolar para gider diyor. Gitmesin. Allah belanı versin. Tamam, kapanışımızı yapalım o zaman ya. O evin içi de geri kirlenmeye başlamış. Şuradan bir kapak resmi alıp kapanışımızı yapalım. Evet sevgili dostlar, umarım e, Steam Life Simulator'ın birinci bölümü hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.